Evet, Microsoft Word'de arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buraya kadar yaptığımız kısım neydi? Bir önceki dersimizde, bir önceki dersimizde paragrafımızı ve yazı tipimizi biçimlendirdik. Paragrafımızı sola hizalı, ortalı, sağ hizalı ve her iki yanı yaslı yaptık. Bakın hızlı bir şekilde bir tekrar edelim. Sola hizalı, ortalı, sağ hizalı ve her iki yanı yaslı. Daha sonra paragraf aralığımızı arttırdık ya da paragrafımızı daralttık. Yine aynı şekilde. Daha sonra paragrafımızın arka planına renk ataması yaptık. Ya da V paragrafımızı ne yaptık? Kenarlıkta atayabildik. Bunlar bir önceki e, uygulamamızda yapmış olduğumuz işlemlerdir. Renk yok diyoruz. Yine buradan da kenarlık yok diyoruz. Peki geriye ne kaldı? Geriye madde işaretlerimiz kaldı ve e, iç girinti ve e, iç girintilerimiz kaldı. Onlara bakalım. Öncelikli olarak paragraflarımız burada dikkat ettiğiniz gibi arkadaşlar e, baştan itibaren, yani paragraf başı e, paragrafa sıfır olarak başlıyor. Buradan bir enter aşağı iniyorum. Bunu istersek içeriye doğru girintili yapabiliriz. Bakın girintiliyi arttır diyorum. Paragrafı komple, bakın komple içeriye doğru girinti oluşturuyorum. Dikkat ettiğiniz zaman paragrafı içeriye girintili oluştururken yukarı taraftaki e, girinti okları içeriye doğru kayıyor. Bakın girinti oluşturdum. Girinti oluşturdum. Girinti oluşturdum. Bakın ben girinti oluşturdukça sağa doğru ne yapıyor? Kayıyor. Fakat bu girinti nedir arkadaşlar? Komple oluşturuyor. Yine bu girintiyi e, ne yapabilirim istersem e, azaltarak bir önceki konumuna hazır hale getirebilirim. Girintiyi arttırma, girintiyi azaltma. Şimdi gelelim madde işaretine. Buradaki bütün e, satırları ve paragrafları aşağıdan yukarı doğru seçiyorum. Bütün paragrafın tek satır olmasını istiyorum. Ve en aşağıya geliyorum. Madde işareti bizim bazı madde şeklinde olan ifadelerimizi kullanmaya yarar. Bunun için bakın bize belirli başlı seçenekler sunuyor. Diyor ki madde işareti ne şekilde olsun? Nokta, yuvarlak, kare ya da bu şekilde. Örneğin yazalım. Teknoloji Fakültesi, Fen Edebiyat Fakültesi, Mühendislik Fakültesi, Eğitim Fakültesi, Tıp Fakültesi, Bakın Güzel Sanatlar Fakültesi. Evet. Veterinerlik Fakültesi. Evet, bu kadar yeterli olur. Şimdi burada dikkat ettiyseniz madde işaretinin başına belirli bir işaret attı. Bunu seçerek ne yapıyorum? Bu madde işaretini bakın değiştirebiliyorum. Bu şekilde yok ya da bu şekilde ya da bu şekilde ya da bu şekilde ya da bu şekilde. Veya sayısal olmasını istiyorum. Sayısal noktalı, sayısal parantezli, Roma rakamıyla harf şeklinde küçük harf parantez, küçük harf nokta, yine küçük harf Roma rakamı şeklinde olabilir. Bakın buradan herhangi birini seçelim. Birincisinde geri kalsın. Mesela şöyle birini seçelim. Daha sonra istiyorum ki teknoloji fakültesinin altında diğer bölümler olsun. Yani şu şekilde. Makine mühendisliği bölümü diyorum. Sadece bu paragrafı seçiyorum. Bakın buradan diyorum ki girinti şu. Pardon. Evet, şu şekilde bir girinti oluşturuyorum. Girintiyi arttır diyerek bu şekilde bir girinti oluşturuyorum. Otomotiv mühendisliği. Daha sonra bunu yine buradan seçerek bu sefer bu şekilde olmasını istiyorum. Şimdi Fen Edebiyat Fakültesinin altına geldim. Buraya tarih bölümü diyorum. Kimya bölümü diyorum. Coğrafya bölümü diyorum. Ancak bunlar Fen Edebiyat Fakültesinin altında olacağı için bunları seçiyorum. Bakın şuradan girintiyi, girintiyi arttır diyorum. Bakın alta geliyor. Buradan tekrar ne yapabilirim? İstediğim e, uygulamayı seçebilirim. Yine bu şekilde bir şey seçebilirim. Eğer bunu yine bir üste taşımak istiyorsak bakın şu şekilde. Bakın bu şekilde. Yine buradan şu şekilde arttırabilirim. Burada madde işareti ve numaralandırma deniyor arkadaşlar. Burada görmediğimiz hangisi var ona bakalım. Buradan bir yukarı çekelim. Ee, hepsi tam olarak gözüksün. Şurayı silmek istiyorum. Siz de silebilirsiniz.
Evet, burada arkadaşlar bir de A'dan Z'ye sıralama var arkadaşlar. Peki nedir bu? A'dan Z'ye sıralama. Dikkat ettiyseniz fakülteleri karışık yazdım. Yani herhangi bir isim sırasına göre yazmadım. Bunu bilerek bu şekilde yaptım. Bunun çok uzun olduğunu düşündüğünüz zaman bunu sıraya sokmak kullanıcıyı birazcık zorlayacaktır. Ancak Microsoft Word bunu bizim yerimize hemen saniyeler içerisinde yapabilir. Bakın A'dan Z'ye paragraf metin artan şekilde yap dediğim zaman bakın e, coğrafya bölümünde de tabi, tabi burada bir e, kavram kargaşası oldu. Neden dolayı kavram kargaşası oldu? Alt e, madde işaretinden dolayı. Paragraf diyelim artan şekilde. Peki bize bir imkan vermiş mi? Evet. Bu doğru bir sıralama olmadı tabi. O zaman şöyle yapalım, bunu daha doğru bir şekilde gösterebilmek için. Alt bölümleri siliyorum tekrar. Alt bölümleri tekrar siliyorum. Burada bir sıralama yapmasını istiyorum. Alt bölümleri sildim. Bakın A'dan Z'ye sırala diyorum. Dikkat ettiyseniz teknoloji fakülte T, F, M, E. Bakın hangisi gelecek? Otomatik olarak E, F, G, M, T, T Veteriner Fakültesi en son ne yaptı? Geldi. Yani bize otomatik olarak sıralamış olduk. Peki burada bir de arkadaşlar e, paragraf işaretimiz var. Paragraf işareti ne işe yarar? Bundan bir bahsedelim. Paragraf işareti arkadaşlar e, bulunmuş olduğumuz paragrafın ya da bulunmuş olduğumuz, yazmış olduğumuz metnin e, kaç tane boşluk var, kaç tane paragraf boşluğu var, bunları görmemizi yarıyor. Bunun için bütün metni seçiyorum ve şuna bastığım zaman bakın tarihçede sonra bir enter'e basılmış. Bu metinde sonra bir enter'e basılmış. Burada bir paragraf son olduğunu gösteriyor. Burada bir enter'e basılmış. Yine burada bir enter var. Burada bir enter var. Bakın burada aynı zamanda buradaki metinsel biçimlendirmenin de ne olduğunu bize gösteriyor. Bakın burada ortalı, burada her iki yana yaslı. Bakın burada şimdi ne oldu? Her iki yana yaslı oldu. Burada bakın hepsinin sonunda bir enter işareti, yani enter yapıldığını bize ne yapıyor? Gösteriyor. Bunu tıkladığımız zaman yine aktif hale getirebilir. Tıkladığımız zaman ise pasif hale getirebiliriz. Evet, burada giriş kısmında arkadaşlar e, temel paragraf biçimlendirme kısımları bunlar. Bakın bir de sağ tarafa doğru kaydığımız zaman dikkat ederseniz stiller diye bir şey var. Peki bu nedir? Ee, bir bundan bahsedelim isterseniz.
Stiller özellikle e, kitap yazdığınız zaman ya da bir tez çalışması yaptığınız zaman kitap içeriğinizin e, mesela resim kısımlarının ya da e, ana başlıkların, alt başlıklarının otomatik olarak tek bir stile ayarlanması ve aynı zamanda içindekiler dizininin otomatik olarak oluşturulmasını sağlar. Bakın e, bundan yaklaşık bir on yıl önce bitirme tezini yapan arkadaşlardan çok iyi hatırlıyorum. E, bitirme tezi yaparlarken arkadaşlar bütün bu yazmış oldukları başlıkları e, başlıkların sayfa numarasına bakarak kendileri elle içindekiler sayfası oluşturuyorlardı. Word'ün e, otomatik içindekiler sayfası oluşturma yeteneğinden haberdar değillerdi. Ama şu anda e, başlıklarınıza bir stil tanımlaması yaptığınız zaman ya da e, metinlerinize, şekil listesine, tablo listesine bir stil tanımlaması yaptığınız zaman içindekiler tablosu otomatik olarak oluşturulur. Bunu ilerleyen bölümlerimizde size daha detaylı bir ders olarak göstereceğim. Yani otomatik iç, olarak içindekiler oluşturulmasını o size otomatik olarak göstereceğim. Şimdilik bu kısmı geçiyorum. Bu kısma ileride daha detaylı bir şekilde zaman ayıracağım. Burada bul diye bir seçeneğimiz var. Bul seç diye bir seçeneğimiz var arkadaşlar. Bu ise bir metin içerisindeki geçen kelimeyi ya da harfi bizim bulmamıza ya da değiştirmemize yarar. Bul işaretini tıkladığımız zaman sol tarafta bir e, dikkat ettiğiniz gibi arama gezinti bölümü göründü. Bu bölüme örneğin Anadolu yazdığım zaman Anadolu yazdığım zaman bakın metin içerisinde geçen Anadolu'nun Anadolu ifadesini bulmuş olduğu satırları bana gösteriyor. İki tane eşleşme bulunmuş. Bu, bu iki tane eşleşmenin bulunduğu satırlar bakın bunlar. Otomatik olarak. Mesela Afyon ibaresinin metin içerisinde kaç tane geçtiğine bakmak istiyorum. Afyon yazıyorum sadece. Bakın Afyon ifadesi on altı tane on altı yerde geçiyor. Yine bakın her bir tıkladığımda otomatik olarak ne yapıyor? Seçili hale geliyor. Afyon kısmını dikkat ederseniz bir değiştirme işlemini de yapabiliriz. Buradan bu bulma işlemini bize gerçekleştiriyor. Değiştir dediğimiz zaman Afyon ismini Afyon ismini arkadaşlar ya da e, Afyon ismini değiştirmeyelim. Burada Tekrar bul diyelim. Bize neyi bulsun? Bunu pardon bunu kapatıyorum. Değiştir diyeceğim. Neyi değiştirecek bize? Ee, bin dokuz yüz doksan dokuz yılını bin dokuz yüz doksan sekiz yılı yapsın. Şimdi önce bul diyorum. Sonrakini bul diyorum. Bakın bin dokuz yüz doksan dokuz yılını buldu. Değiştir dediğim zaman bakın bu bin dokuz yüz doksan sekiz oldu. Şimdi bul dediğim zaman bin dokuz yüz doksan sekizi ne yapacaktır? Hemen burada ne yapacaktır? Bulacaktır. bin dokuz yüz doksan sekizleri bin dokuz yüz doksan yedi yap dediğim zaman sonrakini bul. Bakın buldu, değiştir. Ee, sonuna ulaştı. Tekrar baştan başlamasını istiyor musunuz? Evet. Ee, sonrakini değiştir dediğim zaman ne yapıyor? Diğerinde değiştirmiş oluyor. Bu da değiştirme işlemini yapıyor arkadaşlar. Burada bir de seçmemiz var. Buradan seçti, tümünü seç dediğimiz zaman metnimiz otomatik olarak seçme işlemi yapar. Peki seçme işlemlerini ne tür yapabiliriz? Seçme işlemini bir C T R L A tuşuyla bütün metnimizi seçebiliriz. İki, mouse ile aşağı doğru seçebiliriz tüm metnimizi. Üç, yukarı taraftaki pencerelerden seç, tümünü seç ya da seç, nesneleri seç diyerek kısmi seçme işlemi de ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Bu da seçme işlemi için arkadaşlar yapılan e, kısım. Şimdi paragrafta e, arkadaşlar bir yeri atladım. Buraya tekrar geri dönüyorum. Paragrafta size bir yerden bahsetmeyi unuttum. Buraya tekrar geri dönüyorum. Daha sonra bu menüyü bitiriyorum. Burada paragrafı seçtikten sonra e, paragrafın gelişmiş penceresini açmayı unuttuk. Gelişmiş penceresinde yine burada görülen yapılan işlemlerin aynısı komut olarak orada da yapılabilir. Bunlar nedir? Her iki yana yasla. E, gövde metni. Bakın sağdan girinti, soldan girinti diyor. Bakın soldan girintiyi arttıralım isterseniz. Bakın soldan girinti dikkat ettiyseniz biraz önceki gibi soldan girintiyi arttırdı. Yani şu işlemi yerine getirmiş oldum. Bakın bu da sağdan girinti. Yine bakın ne yapıyor? Sağ taraftan bize ne yapıyor? Daraltıyor. Bakın sağ taraftan girinti yaptı. Bunu istersek elle de şu şekilde ne yapabiliriz? Arttırabiliriz. Şuradaki kısmı oynayarak düzeltebiliriz. Yine paragrafın içerisinde e, aralıklarımız var. Bakın bir sonraki paragrafın aralığı. İsterseniz bunu önce bir sıfır yapalım. Şuradan şu iki paragrafı seçelim. Aradaki mesafeyi bakın e, sıfır yapıyorum.
Ve bunu seçiyorum şimdi. Buradan paragraf aralığını sıfır yapıyorum her ikisini de. sıfır oldu. Birinci paragraftan ikinci paragrafa aralık mesafesi. Otomatik olarak on iki punto yaptım. Bakın açıldı. yirmi dört punto yaptım. Bakın daha da açıldı. otuz altı punto yaptım. Bakın daha da ne yaptı? Açıldı. Satır aralığı tek, bir buçuk, çift. E, buradan istediğim şekilde yine ne yapabilirim? Ayarlayabiliyorum. Tek satır. Yine sayfa sonuna sayfalandırma, sonraki de birlikte tut, satırları birlikte tut gibi ne yapabilirim? Seçenekleri aktif hale getirebilirim. Bunlar da paragrafımızın diğer e, özellikleriydi. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Peki bir çalışma yaptık. Bu çalışmayı yaptıktan sonra çalışmamızı nasıl kaydedeceğiz, nasıl açacağız ve nasıl saklayacağız? Bunlardan bir bahsedelim. Giriş kısmında. Dosya kısmına tıklayalım arkadaşlar. Dosya kısmına kaydet butonuna bastığımız zaman dosyamız belirtmiş olduğumuz yere Afyon Kocatepe Üniversitesi tarihçesi diyorum. Bakın Microsoft Word iki bin on ile kaydetmiş olduğunuz belgeleriniz DocX uzantısında kaydedilir. Yani iki bin on programından başka hiçbir programda açılmaz. Eğer siz bu yazmış olduğunuz belgeyi Microsoft'un daha alt sürümünde, yani Microsoft iki bin doksan yedi ile iki bin üç arasındaki olan bir programda açmak istiyorsanız bunu Microsoft Word doksan yedi iki bin üç belgesi olarak kaydetmeniz gerekir. Ama bunu Microsoft iki bin on belgesi olarak kaydetmek, açmak istiyorsanız bu da Microsoft iki bin on belgesi olarak kaydeder. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. İsterseniz P D F olarak kaydedebilirsiniz. İsterseniz web sayfası olarak kaydedebilirsiniz. Bakın bir yapmış olduğunuz çalışmayı web sayfası olarak kaydetmeniz hiç de zor değil. Ee, buradan istediğiniz herhangi birisini ne yapabilirsiniz? Kaydedebilirsiniz. Ben Microsoft Word belgesi diyorum ve bunu kaydediyorum. Ee, evet, tamam diyoruz. Ve programımızdan çıkıyoruz. Microsoft Word programından çıktıktan sonra tekrar uygulamamı açıyorum ve Microsoft Word'de bir önceki çalışmış olduğum dosyayı açmak istiyorum. Bunun için dosya menüsüne geliyorum. Biraz önce kaydet yapmıştım. Otomatik olarak en son kısmı geri geliyor. Son çalışmış olduğum belgeleri burada bakın burada gösteriyor. Microsoft e, Afyon Kocatepe Üniversitesi tarihçesi, Microsoft Word, Sistem Analizi ve Tasarım, Netcat kurulum vesaire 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 ne yap, ne yapıyor arkadaşlar? Bize e, ve Son çalıştığımız dosyaları veriyor. İster buradan dosyamızı açabilir. İstersek arkadaşlar, istersek yine tekrar programı açıyorum. Şuradan dosyadan aç diyerek dosyamı çağırabilirim. Afyon Kocatepe Üniversitesi tarihçesi. Yani her ikisini ne yapabilirim? Kullanabilirim. Peki farklı kaydette ne var? Aynı dosyamıza, aynı dosyamızı farklı bir isim vererek kaydediyorum. Aynı dosyamı farklı bir isim vererek kaydediyorum. Yani şurada en sona bakarsak eğer bakın My Documents klasörü içerisinde Microsoft Afyon Kocatepe Üniversitesi tarihçesi ve Afyon Kocatepe Üniversitesi tarihçesi bir diye içeriği aynı olan iki tane neyim var? Dosyam var. Dolayısıyla bunu farklı isimle ne yapmış oldum? Kaydetmiş oldum. Kapat dediğim zaman aktif olan e, içeride çalıştığım neyi dosyayı bana e, kapatıyor. Bakın açtım. Tekrar en sondan Microsoft Word dedim. Microsoft Word dedim. Tekrar dosyaya geldim. En son dedim sistem tasarım ve analizini bulamadı. Yine en sondan diğerini açtım. Bakın dosya menüsünden kapat dediğim zaman sadece aktif olan ne yapıyor bize? Kapatıyor. Dosya menüsünden yine en sonlardan Afyon Kocatepe Üniversitesi tarihçesini açtım. Yine buradan e, yeni dediğim zaman yeni bir ne olarak açmamızı istiyor? Boş belge, web sayfası, e, son şablon, örnek şablon, şablonlarımdan açıyor istersek eğer varsa. Ya da bakın burada e, broşür olarak mesela bir tane broşür olarak ne yapabiliyor? Bize örnek bir model açıyor. Broşürü aç diyorum bakın. Bunun için internete bağlı olmanız gerekebilir. İnternetten indiriyor olabilir bu broşürleri. Bakın size hazır broşür modeli. <coughs> Otomatik olarak bütün broşürleri bize veriyor. Sadece sizin yapmanız gereken buraları doldurmak. Broşür için ne yapıyor? Hazır hale geliyor. Dosya menüsünden yine yeniler içerisinden yine faturalar e, diyor. Faturalar dediğimiz zaman bakın bizden örnek bir fatura e, uygulaması seçtiriyor. Örnek bir fatura uygulaması seçiyoruz. Bakın otomatik olarak bize fatura formatını karşımıza getiriyor. Yani sizin çizmek için hiç uğraşmanıza gerek yok. Sadece buraya istenilen şeyleri yazmanız yeterli olur. Yine yeninin içerisine bakın. E, davetiye bakalım isterseniz. Davetiyede neler var? Mesela düğün davetiyesi. Microsoft bu konu Microsoft Word bize bu konuda e, çok fazla seçenek sunuyor. Bakın şunu, bu davetiyeyi açalım. Bakın şurada nedir? Bir e, davetiyemiz var. Sadece bu davetiyeye sizin doldurmanız nedir? Yeterli olur.
Yine yeni içerisinde etiket basabilirsiniz. Yine gazete oluşturabilirsiniz. Hediye sertifikası oluşturabilirsiniz. Kart vizit mesela size lazım olan bir şey kart vizit olabilir. Bakın bir de kart vizitlere bakalım. Ee, örnek bir çalışma var mı kart vizit için? Evet, kart vizit modelleri. Yani bence çok kolay ve çok hızlı bir şekilde kendinize bir kart vizit e, baskısı oluşturabilirsiniz. Bakın bunu açalım. Tek yapmanız gereken şey buraları doldurmak. Logonuzu giriyorsunuz. Çalışan adı, soyadı, adresi ve şirket adı. Bunu e, çıktısını alıp ve makasla kesmeniz yeterli olacaktır. Evet, Microsoft iki bin üçte buna benzer hazır şablonlar bulmak biraz zordu. Ancak Microsoft iki bin onda, iki bin onda bunları bulabilmek çok daha kolay ve bunlardan daha fazlası var dikkat ederseniz. Daha fazlası var. Mesela takvim e, basmak isterseniz hangi takvim olsun? Mesela şöyle bir takvim e, basalım. Bakın size ne yapıyor? Hazır hale getiriyor. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Bütün bu Aralık ayına kadar size otomatik olarak takvim çıktısı ne yapıyor? Veriyor arkadaşlar. Buradan kapat diyerek kapatabiliriz. Bunları mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yani yeni mutlaka içinden işinize yarayacak bir şeyler çıkacaktır. Ee, işine yarayacak bir şeyler çıkacağına eminim. Gelelim yazdırma işine. Yazdır dediğimiz zaman yazdıracak olduğumuz metnin ön, ön izlemesini burada görüyoruz. Bakın eğer büyütmek istersek şuradan yine sağa tıklayarak şey buradaki artı tuşuna tıklayarak ne yapabiliriz? Büyütebiliriz. Bakın yine buraya e, tıklayarak tam görüntüsünü sağlayabiliriz. Peki burada bize ne sağlıyor? Bu sayfadan kaç kopya yazmamız gerektiğini bize soruyor. Kaç kopya yazmak istiyoruz? Aynı zamanda yazıcımızın bilgisayarda tanımlı olup olmadığını soruyor. Ben mesela yazdırmak istiyorum şimdi bunu. Örneğin iki kopya olsun. Ee, peki nerede yazacak? Tüm sayfalarımı yazdırsın. Geçerli sayfayı mı yazdırsın? Geçerli sayfa sadece bu sayfayı, tüm sayfaları dersek baştan sona kadar. Yine e, dikey yatay olarak yönlendirilmiş de yazdırabiliriz. Bakın buradan olduğu gibi ya da dikey olarak da yazdırabiliriz. Yine A dört yerine A beş de olabilir. Bakın A beş olduğu zaman iki sayfaya otomatik olarak taşıdı. A üç olduğumuz zaman bakın daha da daraldı. Burada bize çok geniş bir imkan sunuyor. Ee, sayfa boşluklarını istediğim şekilde isterseniz bu şekilde daraltabiliriz.
Yine sayfa boşluklarını e, daraltabiliriz. Bakın buradan kenar boşluklarını yine iki buçuk iki buçuk standart yapalım. E, bakın iki yaprak şeklinde yapabiliriz ya da iki sayfa şeklinde yapabiliriz isterseniz. Bu şekilde olabilir. Buradan bütün imkanları değiştirerek, yani bütün olanakları değiştirerek bir yazdırma işlemi yapabiliriz. Yazdır dediğimiz zaman arkadaşlar yazıcıya otomatik olarak gönderecek ve yazı çıktısını bakın P D F olarak ben yazdırmak istiyorum. Ve bunu e, çıktısını da ekranda görmek istiyorum. Bakın çıktısı da budur. Eğer yazıcıdan çıktırmış olsaydım bu şekilde kağıda basacaktı arkadaşlar. Evet, dosya menüsünden de göstermek istediklerim bu kadar arkadaşlar.